Beyim bana dedi ki hanım hanım.
Hava çok sıcak. Bize bir soğuk kahve yap da içelim ya.
Olur bey, sen istersin de karıcığın yapmaz mı? Hemen beyime soğuk kahve yapmaya geldim. Bu arada ilk defa soğuk kahve yapıyorum. Beyim için her şey yaparım ben. Elmas buz kalıplarını da getirdim. Beyime güzel bir kahve yapayım. Olamaz, gerçekten olamaz. Şimdi videoyu izlerken aklıma geldi. Ben kahveye elimin lezzetini koymamışım. Bunu nasıl unuturum gerçekten bilmiyorum. Şimdi videoyu izlerken aklıma geldi. Neyse, bugün de böyle olsun, ne yapalım. Görüntüsüne bakar mısınız, nasıl güzel oldu. Şimdi bir tepsiye koyup beyime götüreceğim. Beyimle karşılıklı soğuk kahve içeceğiz. Benim bu videolarımı anlık olarak izlemek isterseniz hikayelerime göz atabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi ben beyim için bir şarkı açacağım.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.